Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için aile boyu yenilebilecek hamburger ekmeğiyle yumuşacık, çok lezzetli bir tavuklu burger hazırladım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifi için 1 yemek kaşığı şeker, 1 paket instant maya ve yarım su bardağından biraz fazla ılık sütü bir karıştırma kabına alalım ve biraz karıştıralım. 5 dakika mayanın aktif hale gelmesini bekleyelim. Maya aktif hale geldikten sonra 1 adet yumurta ve bir yumurta sarısı, bir yumurtanın beyazını pişerken üzerine sürmek için ayıralım ve bir tatlı kaşığı tuzu da ilave edelim ve bir çırpma teli yardımıyla malzemeler birbirine karışıncaya kadar karıştıralım. Sonra yanımıza 2 su bardağı un alıp azar azar ekleyerek hamuru toparlayalım. Hamur toparlandıktan sonra 30 gram oda ısısında yumuşamış tereyağını da ilave edelim ve yaklaşık 10 dakika boyunca yoğuralım. Hamuru ne kadar uzun yoğurursanız o kadar yumuşak ekmekler elde edebilirsiniz. Ve sonra üzerine bir streç film kapatıp yaklaşık 1 saat kadar mayalanmaya bırakalım. Hamur mayalandıktan sonra elimizle biraz toparlayalım ve bir büyük yuvarlak beze yapalım. Ve bir fırın tepsisine pişirme kağıdı yerleştirelim. Üzerine 24 santimlik kelepçeli kalıbın üst tarafını yerleştirelim ve içerisine hamuru ortalı bir şekilde koyalım. Sonra üzerine bir bez örtüp yaklaşık 2 saat daha tepsi mayası için bırakalım. Ne kadar uzun tepsi mayası yaptırırsanız o kadar yumuşak ekmekler elde edebilirsiniz. Tepsi mayasını da yaptıktan sonra üzerine ayırdığımız yumurta beyazını sürelim. Biraz da susam ilave edip 200 derece fırında üzeri iyicene kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Köftesi için bir tencerenin içerisine yarısına kadar su koyalım. Kemiklerinden ayrılmış yıkanmış tavuk etlerini alalım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave edip orta ateşte yaklaşık yarım saat iyice yumuşayıncaya kadar pişirelim. Daha sonra bir karıştırma kabına tavukları alıp küçük parçalara ayıralım. Tavukları küçük parçalara ayırdıktan sonra yaklaşık 1 su bardağı kadar rendelenmiş kaşar peyniri, bir miktar yeşil soğan, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 diş rendelenmiş sarımsak, 2 yemek kaşığı krem peynir, 1 yemek kaşığı mayonez ve bir miktar sıvı krema ile ilave edelim ve bir kaşık yardımıyla malzemeler birbirine karışıncaya kadar karıştıralım. Köftemiz hazır.
Köfteye yuvarlak büyük bir şekil verebilmek için 24 santimlik kelepçeli kalıbın alt tarafına streç film geçirelim ve kenarlarına pişirme kağıdından yuvarlak bir çember yapalım. Ve hazırladığımız köfte harcının hepsini içerisine boşaltıp üzerine biraz bastıralım ve yaklaşık 2 saat kadar buzlukta donmaya bırakalım. Köfte buzlukta iyicene donduktan sonra köfteyi sırasıyla arkalı önlü önce una, sonra yumurtaya ve son olarak galeta ununa batıralım ve bir tavanın içerisine biraz yağ koyup orta ateşte arkalı önlü kızartalım. Hamburger ekmeğini ortadan ikiye keselim. Servis edeceğimiz tabağın içerisine alt tarafını yerleştirip üzerine biraz mayonez sürelim. Ve üzerine marul dilimleri yerleştirip hazırladığımız köfteyi üzerine koyalım. Üzerine biraz ketçap sıkıp hamburgeri kapatalım. Hamburger ekmeğiyle yumuşacık, köftesiyle çok lezzetli bir tavuk burger oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Eğer diğer gelecek olan tariflerimi de görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.